Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir, bir şey açılışı yapacağız. Bunu daha önce bulamamıştık. Şimdi bulduk. Açılış yapıyorum izninizle. Arkadaşlar şu an böyle bir futbol topu falan çıktı yani. Şimdi bunu açıyorum ben. Bu da bantlıymış. Bantını görmeye çalışıyorum şu an. Şuradan ipim var acaba. Bunda hemen babamın yardımını şey yapacağım. Arkadaşlar. Çünkü babam daha iyi yapar biliyorsunuz. Ben yaparım baba. Ha, buradan da mı yapacağım? Baba arayı da. Arkadaşlar şimdi açıyorum. Arkadaşlar bir çift lolipop çıktı. Bir böyle bir şey çıktı. Bir Hello Kitty sticker'ı çıktı. Bir kalıp çıktı. Bir demiştim bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Ve bu çıktı. Hamur yani. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.